Birbirimizi görelim. Aksaklıklardan ötürü özür dileriz. Varsa. Sonra bizim Gürcüler bir araya gelmek için bu kadar fazla olacağını düşünemedim. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten beni çok mutlu ettiniz bugün. Bu kadar olur. Birlikteliği bu kadar sağlayabiliriz. Üç günde. Pazartesi günü karar verdik, cumartesi günü. Onun için daha iyi günlerde birlikte olabilmeyi hedefliyoruz. Ankara'ya bir Anıtkabir gezisi düzenlemeye çalışıyorum. otuz kişi var, eksik oldu. Neden? Herkes diyor ki ben gördüm. Görmek başka, birlikte gitmek başka. Orada bir tören yaptırmayı planlıyoruz. Eğer bir otobüs doldurabilirsek törenle, Gürcülere tören yaptırmayı planlıyorum. Olmasa başka türlü yapacağız. Öncelikle aramıza katılan Barış Karadeniz'e teşekkür ediyoruz. Sayın Vekilim hoş geldin. Ayancık Belediye Başkanım geleceğim dedi. Gelemedi. Herhalde başka bir mazeret çıktı. Erfelek Belediye Başkanı doğalgaz nedeniyle misafirleri varmış, gelemedi. Sinop Belediye Başkanı rahatsızlığından ötürü gelememiş. Gelemedi, akşam gece aradı beni. Bunların hepsinin selamları var ayrıca. Sizden derneğe para almıyorum. Barış Karadeniz'den on bin lira alacağım. Alkış az oldu. Neden biliyor musunuz? Habersiz geldik. Önceden haber verin insan nerede oturuyor? Genç halkın içinde oturması doğal da. Hepinize afiyet olsun. Çok çok teşekkür ediyorum.